Şıklara bir bakalım. Özerkliği sever ÖSYM. Özerklik, bağımsızlık. Bir şey çocuk, özerkin kelime anlamını gelişim psikolojisinden de çok iyi biliyorsunuz. Hatta Erikson'un özerkliğe karşı şüphe ve utançlarından çocuk bir şeyi kendi yapmak isteyecek değil mi? Bağımsız. Balık verme, balık tutmayı öğren. Gönüllülüğü ismen biliyoruz. Çocuk isterse yardımcı olacağız. Gizliliği aramızda kalacak. Çocukla konuştuklarımızı saklayacağız. Ama bazı durumlarda gizlilik aranmaz. Tamam, gizli saklımız var ama her durumda da gizlilik aranır mı? Ensest vakası, aile içi cinsel istismar var. Çocuk geldi bunu anlattı. Aramızda mı kalsın diyeceğiz. Hayati tehlike, suç unsuru varsa gizlilik aranmaz. Profesyonellik, uzmanlık, topluma karşı sorumluluk. Bakalım. Meslek seçimlerine yardımcı olması için kendisine başvuran öğrencisiyle yaptığı görüşmede bazı mesleki seçimlerin uygun olmadığını düşündüğü mesleklerin giderek popülaritesini kaybedeceğini, o meslekler yerine kendisinin önerdiği meslekleri seçmesinin daha uygun olacağını söyleyen bir rehber öğretmen hangi ilkeye aykırı davranmış? Ben yapmayacağım. Onun adına ben karar vermeyeceğim. Ne dersiniz sevgili arkadaşlarım? Şu, arkadaşlar buradaki profesyonellik ne demek? Rehberlik yapacak kişinin uzman olması demek. Buradaki profesyonelliği karıştırmayın. Buradaki profesyonellik o işe ehli kişinin bakması anlamına gelir. Burada onu anlatmıyor. Burada profesyonelliği anlatmıyor millet. Burada neyi anlatıyor? Çocuğun adına kendi karar vermiş. Oysa ki kim karar verecekti? Çocuk. Biz hiçbir zaman bireyin adına karar vermeyiz. Sevgili arkadaşlarım, çocuk kendi mesleğini kendi seçmeli. Bir arkadaşıyla bir problem var bir öğretmenin. Kendi gidip kendi konuştu. Mesleğini kendisi. Yani biz sadece yardımcı olacağız. O zaman biz neye aykırı davranmış oluyoruz? Özel. Bağımsızlık. Okey.